EVO Gym'in YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Reha Hoca. Bugün sizlerle birlikte kol antrenmanı videosu çekeceğiz. 2 biceps, 2 de triceps olmak üzere toplamda 4 egzersiz yapacağız. İsterseniz hareketlere geçelim. Evet arkadaşlar, ilk egzersizimiz Scott curl hareketi. Scott curl hareketi yaparken barın bu kıvrımlarından tuttuk. Barı geriye doğru buraya kadar çekiyoruz. Daha fazla getirmeyin. Gerilim sürekli bisepste olsun. Daha sonra tam saldım. Buraya kadar çektim. Kesinlikle kolumuzu sehpadan ayırmıyoruz. Kolumuz devamlı sehpada. Buraya kadar çektim. Tepede yine bisepslerimi sıkıştırıyorum. Ve daha sonra daha yavaş bir şekilde saldım. İkinci hareketimiz cable biceps curl hareketi. Barı yine omuz genişliğinde tuttuk. Bu şekilde dirsekleri gövdeye dayadık. Yine çok fazla geriye getirmeden burada bisepslerimizi sıkıştırıyoruz ve daha sonra yavaşça saldık. Hareketi yaparken dirsekler öne veya çok geriye gitmesin. Hemen yanda gövdemizin bu. Evet arkadaşlar, şimdi triceps için belirlediğimiz iki harekete geçiyoruz. İlk hareket skull crusher hareketi. Yine Scott curl'de yaptığımız gibi aynı boğumlardan tutuyoruz. Omuz genişliğinden biraz daha dar bir şekilde barı bu şekilde aldım. Gövdeyi yatırdım. Daha sonra dirseklerimiz yere dik bir şekilde hemen başımıza doğru indirdik. Hareketi yaparken dirsekler açılmasın veya dirsekler çok fazla geriye gitmesin. Dediğim gibi dirsekler dik bir şekilde duruyor. Bu. İkinci egzersizimiz push down egzersizi. Barı yine omuz genişliğinde tuttuk. Gövdem dik bir şekilde duruyorum. Dirsekleri gövdeye yapıştırdım. Daha sonra itiyorum. Dirsekler dümdüz olacak şekilde saldım. Çok fazla salmayın. Çok fazla saldığınız takdirde dirsekler öne gider. Dirsekler geride. Bu. Dirsekleri gövdeye kilitledim ve itiş yapıyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün sizlere 2 biceps, 2 de triceps hareketi olmak üzere toplam 4 tane hareket gösterdim. Bu hareketleri programınıza dahil edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. EVO Gym'in YouTube kanalından bizi takip edebilirsiniz.